Drone'lar tarafından kaydedilmiş en ilginç, en şaşırtıcı anları izlemeye hazır mısınız? İşte karşınızda drone'lar tarafından kaydedilmemiş olsa inanmayacağınız en şaşırtıcı görüntüler. Drone tarafından kaydedilen bu görüntü oldukça ürkütücü. Beyaz tulum giymiş kişiler kazılan çukurlara tabut benzeri bir şeyler gömüyorlar. Tabut benzeri diyoruz çünkü uzunca bir süre bu ahşap kutulara dair çok sayıda teori ortaya atılmış. En sonundaysa gerçek ortaya çıkmış. Burası New York kentinde bulunan Hart Adası. New York kentine yakın Hart Island Adası on dokuzuncu yüzyıldan beri sahipsiz cenazelerin gömüldüğü yer olarak bilinmektedir. Adada aynı zamanda bir cezaevi var. Covid on dokuz salgınındaysa sahipsiz cenazeler Hart Island'da toplu olarak gömülmüş. İnternette bulunan uydu görüntüleri ve drone çekilen fotoğraflarda cenazelerin feribotla adaya taşındığı ve toplu olarak gömüldüğü görülüyor. Bir kaplan sürüsüne yaklaşmak istiyorsanız mutlaka dronları kullanın. Yurt dışında bir drone tarafından çekilen bu görüntüleri izlemek bile oldukça ürkütücüyken kaplan sürüsüne yaklaşmayı düşünemiyoruz. Drone'u fark eden kaplanlar hızla onun peşinden koşturup onu yakalamaya çalışmışlar. En sonundaysa bir drone'u yakalamayı başarmışlar. Videomuzun belki de en nefes kesici görüntüsünde sıra. Denizde sörf yapan bir genç su altından kendisine yaklaşan köpek balığından tamamen habersiz. Hatta etrafında irili ufaklı iki üç tane köpek balığı geziniyor. Umarız sörfçü sağ salim karaya çıkabilmiştir. Peki siz sörfçünün yerinde olsaydınız o anlarda ne tepki verirdiniz? Şimdi izleyeceğiniz görüntüde köpek balığı küçük bir teknenin etrafında dolaşıyor. Teknenin altına gelip tekneye dokunan köpek balığı en son teknenin ipini kesip oradan uzaklaşmış. Eminiz o anlarda teknenin içinde olan iki kişi hayatlarının en korku dolu anlarını yaşamışlardır. Köpekleri insanların gezdirmesine alışkınız. Peki daha önce hiç drone tarafından gezdirilen bir köpek görmüş müydünüz? Şimdi izleyeceğiniz görüntüde adam drone'u köpeğine bağlamış ve uzaktan komuta ederek köpeğini gezdiriyor. Ancak işler bir süre sonra karışıyor ve köpek drone birlikte havalanıyor. İşte o ilginç anlar.
Drone kameralarına takılan en ilginç görüntülerden bahsetmeye devam ediyoruz. Sıradaki görüntü yurt dışındaki bir tarla yangınına ait. Tarlanın büyük bir kısmına yayılan yangını çiftçi oldukça akıllıca bir şekilde durdurmuş. Tüm o anlarsa drone kamerasına böyle yansımış. Rüzgar gülünün etrafında çekim yapan bir drone kamerasının kadrajına ilginç bir ayrıntı takılmış. Rüzgar gülünün tepesine çıkıp güneşlenen adam drone'u fark ettikten sonra ona el sallamış. Palyaçolardan korkar mısınız? Yurt dışında çekilmiş bu görüntü palyaçoların aslında ürkütücü olduklarını kanıtlıyor. Bir ormanlık alanın üzerinde gezinen drone'un kadrajına koşturan bir palyaço takılmış. Sanki bir şeyden kaçarmış gibi görünen palyaço daha sonra ağaçların arasına girerek gözden kaybolmuş. Yok artık diyeceğiniz bir drone görüntüsüyle videomuza devam ediyoruz. Bir drone sayesinde görüntülenen olağanüstü görüntüler Kaliforniya'da yer alan bir plajda çekilmiş. Soyu tükenme riskinde bulunan gri balina insanlarla birlikte yüzerken görülmüş. Peki siz o esnada insanların yerinde olsaydınız ne tepki verirdiniz? Avcılarla savaşan drone'da sıra. Yurt dışında büyük ve hızlı bir şey hava sahasını beklenmedik bir şekilde geçmiş ve o sırada drone rutin bir devriye geziyormuş. Görünüşe göre bazı tanımlanamayan uçan cisimler drone'un içinden geçen devasa bir beyaz ışık patlamasına sebep olmuş. Bu gizemli görüntülerin dışında maalesef başka bir video bulunmuyor. Birçok kişi ise görüntülere şüpheyle yaklaşmış ve sahte olduğunu iddia etmişler. Kimilerine göre görüntü dijital ortamda hazırlanmış ya da bu drone görüntüsünde belki de ilk kez uzaylılarla temas etmiş olabiliriz. Siz ne düşünüyorsunuz? Run Griff Run adındaki bir YouTuber kanalında drone'uyla çektiği çeşitli egzotik yerlerin görüntülerini paylaşıyor. Videolarının çoğu tropikal adalarda çekilmiş. Ancak şimdi izlediğiniz görüntü bulunması zor kırsal bir bölgede çekilmiş ve burayı hiçbir yerin ortasında olarak tanımlamış. Ekin tarlasının ortasında tuhaf geometrik izler bulunuyor. Fakat bu izlerin kimler tarafından nasıl yapıldığı bilinmiyor. Bu bilinmezlikse akıllara her zaman olduğu gibi uzaylıları getiriyor. Peki sizce ekin tarlasına bu garip geometrik şekilleri çizen kim ya da ne?